Oradan da geçebiliyor musun? Vay kafir vay ya.
Geçerim babacığım ben. Oo. Bunu sığdı her yerden geçerim.
Vallahi alem, alemsin.
İlk tuttuğum direksiyon diyorum. Traktör direksiyonuydu. İyi midir burası?
Vay vay vay.
Ben bu işi, şoförlüğü ben traktörle öğrendim baba. İlk tuttuğum direksiyon altı yaşında babamın kucağına otururdum.
Ne güzelmiş.
Traktör kullanmayla başladık.
Hadi gel bakalım.
Traktörden sonra Maserati diyorsun ha?
Maserati.
<laughs>
Şarlak'a hoş geldin. Şimdi bu bin pınarlı İda Dağı'nda binlerce pınar var değil mi? Burası da o pınarlardan bir tanesi. Adını da Şarlak koymuşlar. Çünkü şarıl şarıl akıyor sular.
Bizim köyde de var Şarlak diye bir yer.
Yok ya.
Tabii eskisi kadar şarıldamıyor. Artık böyle serçe parmak gibi akıyor ama adı Şarlak oranın.
Adı Şarlak.
Bir de Gürleğimiz var. Orada da çok şimşek çakarmış. O yüzden oranın adı da Gürlek koymuşlar. Gürlek.
E burada da Güre var. Neden Güre? Çünkü meşhur hikaye gür diye gelmiş sular sarı kızı alıp götürmüş. O yüzden Güre kalmış adı.
Ha.
Ara sıra fırtınalar olduğu zaman gene Gürle'ye öderler.
Biz bu isim konusunda Türkler biraz zayıf mıyız baba?
Gene Gürle'ye.
Yoksa kendi haznemizi kullanamıyor muyuz? Yani her yerde hani bir Gürlek vardır, Orta Kent vardır, Ortaköy vardır. Her yerde vardır bu. Yani başka isim bulamıyor muyuz?
Ama yani dünyada da böyle canım.
Niye böyle oldu?
Bizde nasıl Kızılırmak varsa Amerika'da da Red River Valley var mesela. Değil mi? Yani doğanın şartlarına göre gürlemekten orada da güre oluyor. Burada da şarıllamaktan şarlak oluyor.
Şarlamaktan.
Bakmaktan bakarak oluyor. Biraz değişik biçimlerde oluyor. Bu havuzu da gene duyduğuma göre Ömer Bedrettin yapmış, kaymakam şair. Burasını Mustafa Kemal Paşa gelip burada bir kadeh bir şey içer belki diye Çanakkale Boğazı yapmış şöyle. Marmara Denizi, Kapıdağ Yarımadası, Saros Körfezi orada.
Ha.
Ondan sonra Marmara ve Boğaz'a kadar gidiyor.
Marmara Adası. Su da Boğaz'dan geliyor zaten. Orayı da öyle ayarlamış.
Evet. Evet. Su da Boğaz'dan geliyor.
<laughs> Su Boğaz'dan geliyor.
<laughs> Ama gelememiş Mustafa Kemal Paşa buraya. Bir çay içelim burada değil mi abi?
İçelim abi.
İşte bu çınar ağacının sessizliğinde, kuşların cıvıltısında oturmak varken maalesef müzik merakı var abi millette. Canlı müzik olsun istiyorlar. Şarkılar, türküler devamlı. Ya buraya gelince burada sessizlik olsun.
Buradaki doğanın müziğini dinlemek için insanlar geliyor.
Değil mi yani?
Ben onun için geliyorum buraya, senin buraya.
Ben de onun için geliyorum ama durmadan müzik yapıyorlar abi. Anlamıyorum niye yaptıklarını. Sen buraya sessizliğin sesini dinle. Doğayı dinle. Hadi tabiatı dinle diyeyim. Yani daha daha yüksek söyleyebilirim yani.
Değil mi? Buradaki zengin... Baksana abi işte. Uğur böceği.
Uğur böceği uç uç böcecik, annen sana terlik pabuç alacak.
Terlik pabucu alacak ya.
Uç uç böcecik, annen sana terlik pabuç alacak. Uç uç böcecik, annen sana terlik pabuç.
Uç uç böcecik, anne sana terlik pabucu alacak.
Uçmadı.
Abi niyetlendi, niyetlendi, çıkardı kanatları ama uçamadı.
Niyetlendi, uçamadı. Teşekkür ederiz canım. Abi buraya eskiden hep çocuklar düşerlerdi. Şimdi de düşen oluyor mu?
Her pazar birkaç kişi
<laughs> Her pazar.
<laughs> Her pazar birkaç çocuk düşüyor. Ama şey yok yani.
Allah'tan derin değil.
Sorun yok. Herkes
Havuz boş olduğu zaman sorun oluyor.
havuz boş olmasın. O zaman sorun o. Ayak filan kırılır Allah korusun. Herkes tetikte. Her an bir çocuk düşebilir. Uçmadı bizim böcek.
Yok. Sevdi. Uçacak.
Uç uç böcecik. Nasıl oynardık onu ya? Ne kadar güzeldi ya. Biz buraya Ali Gür, Cengiz Özler, Nizamettin Cengiz Özler, fincan gibi gözler, kazma gibi dişler, gülü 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 diye kızdırırdım şey, Cengiz'i. Ali Gür, Güner Çakır çıkarız dağlara. Armut ağaçlarına saldırırız, gömüler buluruz. O zaman toprağın içine armut, nar filan gömerlerdi böyle, asarlardı.
Sene kaç baba?
bin dokuz yüz elli.
elli.
elli. Sen daha nerelerdeydin acaba?
Ben babamdayım ha.
Babandasın hala. <laughs> Ali çıkmış ağacın üzerine, armut ağacından armut topluyor. Güner de iri yarıdır maşallah. Aşağıdan bir sallamaya başladı. Bütün armutlar tapır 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 düşüyor. <laughs> Sen yukarılara çık, biz buradan topluyoruz gari diye biz topluyoruz. <laughs>
O çocukluğumuzda biz de dut ağaçlarında daldan dala oynardık.
Ya
Bayağı maymun gibi bir ağaçtan öbür ağaca hani zıplardık. Tutamazsan her düşüyorsun, bir tarafını kırıyorsun.
e bizde bir maymunluk var canım yani.
Köy çocuklarının oyunları biraz daha sert oluyor baba, biliyorsun.
Eser tabii. Güvercin taklası mesela, değil mi? Uzun eşek.
Uzun eşek, uzun eşek. Kocaman olduk.
Büyüdük adam olduk değil mi? Adam olabildik mi acaba?
Olmuşuzdur inşallah.
Olamadık abi ya. Çocukluk çok daha güzeldi vallahi. Bir türkü vardı yani, bir deyim. Evli akşam olur, evli evine, köylü köyüne, evi olmayan sıçan deliğine.
Köylü köyüne.
Benim bir arkadaşım durmadan sıçan deliği ararmış nerede diye.